Gelir günler gelir elbet, gör o zaman beni gelir. Gelir günler gelir, bana neyler zalim felek, ben ölmedim ki. Halkımın kavgasıyım, yarınların sevdasıyım, yenilmedim ki.
Benim de tereddüte düşmeyeceğimden şüphen olmasın. Oğlum ölüm karşısında aciz ve çaresiz kalmış değildir. O bu yola bilerek girdi ve sonunun da bu olduğunu biliyordu. Seninle düşüncelerimiz ayrı ama beni anlayacağını tahmin ediyorum. Sadece senin değil, Türkiye'de yaşayan Kürt ve Türk halklarının da anlayacağına inanıyorum. Cenazem için avukatlarıma gerekli talimatı verdim. Ayrıca savcıya da bildireceğim. Ankara'da bin dokuz yüz altmış dokuzda ölen arkadaşım Taylan Özgür'ün yanına gömülmek istiyorum. Onun için cenazemi İstanbul'a götürmeye kalkma. Annemi teselli etmek de sana düşüyor. Kitaplarımı küçük kardeşime bırakıyorum. Kendisine özellikle tembih et. Onun bilim adamı olmasını istiyorum. Bilimle uğraşsın ve unutmasın ki bilimle uğraşmak da bir yerde insanlığa hizmettir. Son anda yaptıklarımdan en ufak bir pişmanlık duymadığımı belirtir. Seni, annemi, abimi ve kardeşimi devrimciliğimin olanca ateşiyle kucaklarım. Oğlunuz Deniz Gezmiş. Hadi eyvallah.
Durulmaya çalışıldığını görüyorum. Burada bir pazarlık söz konusudur. Cezamızı da bu pazarlık belirleyecektir. Zira anayasanın başlangıç ilkesi olan ulusun zulme karşı direniş hakkını kullanmak. Budur. Yoksa iddia makamının dediği gibi anayasayı ortadan kaldırmak için değil. Bizler yalnızca ülkemizin bağımsızlığı ve halkımızın daha da sömürge haline getirilmemesi için savaştık. Ancak iddia makamı bizleri vatan hainliğiyle suçluyor. Bizler ülkemizin bağımsızlığından başka bir şey istemedik. Ve ben Hüseyin İnan bu bayrağı bu ana kadar şerefimle taşıdım. Bundan sonra da bu bayrağı Türkiye halkına emanet ediyorum. Yaşasın güçlüler, köylüler ve yaşasın Devrimciler, kahrolsun faşizm!
Merde nar ağacı düşer, merde dar ağacı.
Mahkeme yeri. Bizleri vatan hainliğiyle itham ediyorsunuz. Ancak asıl vatan hainliği, ülkedeki bütün haksızlıklara karşı bir şey yapmadan oturan, her şeyi üç gencin üzerine yıkmaya çalışan sizlersiniz. Biz ölümü göze alarak çıktık bu yola. Sizler sanıyor musunuz ki biz ölünce bu kavga biter? Bizim arkamızdan gelenler sizin bozuk düzeninizi yıkacaktır. Zira arkamızdan gelecek olanları engellemek istiyorsanız bizi ayaklarımızdan asın. Bizi bu mücadeleden dolayı güya adil mahkemelerinde yargılayan ve yine adil kurumlarıyla asacak olanlar bilmelidirler ki biz halkımızın kurtuluşu ve Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesi uğruna şerefimizle bir defa öleceğiz. Ama bizi asanlar, sizler şerefsizliğinizle her gün öleceksiniz.
Karanlıklar kadar güzel, korkunç, kudretli ve iyidir. Yıldızlar ve senin kafan kainatın en mükemmel şeyidir. Delikanlım.
Tam bağımsız ve gerçekten demokratik Türkiye için son nefesimize kadar mücadele edeceğimize, devrimci şerefimizle ant içeriz.
Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan kırk iki yıl önce bedence aramızdan ayrıldı. Sermayenin ve on iki Mart faşizminin Amerikancı uşakları tarafınca altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide idam edildiler. Bugün Deniz, Yusuf, Hüseyin yoldaşlarımızın, candan öte kardeşlerimizin mücadelelerimize isimlerini kanlarıyla yazdıkları bir gün. Bugün altı Mayıs iki bin on dört. Bundan kırk iki yıl önce sabaha karşı dar ağacında yoldaşlarımıza bayrak devredişlerini Anmak için buradayız. Hepimizin arzusu değil midir? Halkımızın ve gelecekteki doğmamış çocuklarımızın insan olma bilinciyle yaşasın. Yaşamanın tarifsiz güzelliğini tatsın. Sömürünün, yıkımın, emperyalist savaşların, ihanetin olmadığı bir güzel dünyada yaşasın. Bu uğurda ölmekse eğer düğüne, bayrama gider gibi gitmez miyiz hep beraber? Zaman kaybetmektense mücadeleyi yükseltip zafere taşıyacaksa ölüm. Vakti gelince hepimiz o en büyük görevimizi yerine getirecek ve bayrak yükselsin diye birer basamak olacağız. Kardeşlerimizin doğum günlerinde mücadelemizi birlik, dayanışma içerisinde gelecek nesillere aktaralım. Yeni nesil Deniz Gezmişlerin yolunu açmış olacağız. Deniz Gezmiş ve arkadaşlarının katledilmesinden sonra binlerce kişinin çocuklarına Deniz, Yusuf, İnan, Mahir, Ulaş ve diğerlerinin isimlerini vermişler. Ölümsüzlük bundan başka bir şey değildir. İnsanoğlu zulme karşı hep direnmiştir. Sonunda yenilenler hep zalimler olmuşlardır.
Anadolu toprakları çok şey yaşadı. Çok ihanet gördü ve çok büyük kavgalar gördü. Hainler yetiştirdi, bereketliydi hain yetiştirme konusunda ama bir o kadar da ve hatta daha fazlasıyla yurtseverler yetiştirdi, destanlı kahramanlar yetiştirdi, kahramanlarıyla da zengindi Anadolu toprakları. Selam olsun bu toprağın kahramanlarına. Her yılın otuz Mart'ında, her yılın on sekiz Mayıs'ında Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan, Mahir Çayan, Ulaş Bardakçı, İbrahim Kaypakkaya, Kadir Manga, Cihan Altekin, her biri yirmili yaşlarındaydı. Her biri daha hayatının baharındaydı. Bu ülkede, ülkenin zenginliklerinin üzerine konup da, oturup da ellili yaşlarında yolsuzluk ve talan üzerine bir düzen kuranlara karşı yirmili yaşlarında, yirmili yaşların o gençlik ateşiyle, o tertemiz yüreğiyle isyan ettiler, baş kaldırdılar. Selam olsun bu isyankar yüreklere. Her zaman bir şeyi söyledi, tarih her zaman bir şeyi gösterdi. Direnenler kazanacak, Abdullah Cömertler kazanacak, Ali İsmail Korkmazlar kazanacak.
Ben bu gencecik evlatlarımızı gördüğümüz zaman bu ülkenin geleceğiyle ilgili hiç korkmuyorum. Zorbaların ve zalimlerin düzenlerine rağmen korkmuyorum. Değişecek. kırk iki yıl öncesinin türkülerini dinledik biraz önce. kırk iki yıl öncesinin mektuplarını okuduk. kırk iki yıl öncesinde yirmili yaşlarındaki gençlerimizin şiirleri, türküleri ve destanlarıydı onlar. yirmi yıl öncesinde aynı türkülerle, aynı şiirlerle, aynı destanlarla biz hemhal olduk. Yeniden, yeniden, yeniden derlendik, kendimizi bulduk, kavgamızı bulduk, direncimizi bulduk. Ve bugün yine yirmili yaşlarda yine bu gencecik evlatlarımız Anadolu topraklarında aynı türküleri söylüyorlar. Zulme karşı direnişe çağırıyorlar. Emperyalizme karşı tam bağımsız Türkiye diyorlar. Rahat ol Mustafa Kemal Atatürk, rahat ol Büyük Önder Atatürk. Onun için, onun için yürekten, yürekten kutluyorum arkadaşlarımızı. Onun için bu salonu dolduran gençlerimizi yürekten kutluyorum. Gençlerimiz her birimizin yüzüne bir şamar atarcasına nasıl bir Türkiye istediklerini haykırdılar. Korkanlara, sinmişlere, bugününü kurtarmak için, kendi çıkarını korumak için kenarda köşede saklananlara karşı on beş ila yirmi beş yaşındaki gençlerimiz kırk iki yıl önce olduğu gibi, yirmi iki yıl önce olduğu gibi bugün de çıktılar bir Haziran direnişiyle yeniden özgür bir Türkiye istiyoruz dediler. Geleceğimiz kendi ellerimizdedir dediler. Biz geleceğin Türkiye'sini kuracak güçte ve inançtayız dediler. Umutlanın yaşlı amcalar, teyzeler dediler. Korkuyorsanız utanın bizim cesaretimize bakarak dediler. Ve bütün bir Türkiye bir Haziran direnişlerine bakarak utandılar bugüne kadar teslim oldukları için, utandılar bugüne kadar korktukları için, utandılar bugüne kadar kavgadan uzak durdukları için. Şimdi altı Mayıs iki bin on dört, kırk iki yıl sonra bir Haziran iki bin on üç direnişinden neredeyse bir yıl sonra yeni bir Türkiye'nin müjdesiyle, gencecik yüreklerin ateşiyle, davaya ve kavgaya olan inancın tazeliğiyle, korkma Türkiye Diyoruz. Korkma ey halkım, tam bağımsız Türkiye ideali romantik bir sevda olmanın ötesindedir. Emel'in iktidar olduğu bir Türkiye romantik bir sevda olmanın ötesindedir. Orada duruyor, iktidar orada. Uzanırsak alacağız ve alacağımıza inanıyoruz. Yaşasın tam bağımsız Türkiye, yaşasın özgür ve demokratik Türkiye. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Bildiğiniz yerlerden bildiğiniz kadar işkilden saygılar, buradan hayırlı selamlar olsun.
Güneş doğacak, açacak çiçek. Çal bella çal bella çal bella çal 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 gelip geçen diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçen.